Bölümüyle karşınızdayım. Bir günde üç video, iki video atmak gerçekten takdire şayan. Oyun sesini kısmak iyidir. Armor aldıydım geçen videoda. Sabah attığım videoda anasını satayım polisler kovaladı. Ya helattik armoru. Hani beyler böyle seri videolar atmak güzel oluyor. Hoşuma da gidiyor. Bir günde iki video atmak, üç video atmak. Çünkü video çekmeyi seviyorum zaten. Zoruma gitmiyor yani video çekim falan filan. Sevdiğim bu oyun olunca ee, üşenmeden atıyorum videoyu. Çünkü G T A Vice City sevdiğimiz oyunlardan yani. Saatlerce oynasam sıkılırım ama yani böyle üç beş altı saat aralıksız oynayabileceğim oyunlardan biri. Hikayesiyle, şeyiyle falanıyla filanıyla bayağı güzel bir oyun. Burada işte Lance ve Tommy. Tabii biz ille de bu arabaya binmek zorunda değiliz. Buradan gidip Çita'ya da binebiliriz yani. Ama ben şu motosikleti daha çok tercih ederim. En sevdiğim araba ve en sevdiğim motosiklet. İkisi yan yana. Böyle bazen ikisi yan yana olunca hangisini seçeceğimi şaşırıyorum yani. Acaba hangisini seçsem şimdi. Biri en sevdiğim araba, diğeri de en sevdiğim motosiklet. O yüzden yani zorlanabiliyorsun. Kruger aldık. Şimdi Ricardo Diaz'la tanışacağız. Hani spoiler verme falan filan diyebilirsiniz belki ama zaten hani bu görevde tanışacağız Ricardo Diaz'la. Bu da çok kötü bir spoiler değil yani. Yani baba baba bir şey yani ağam şaham bir spoiler değil bu da. Ben de zaten spoiler vermiyorum videolarımda. Spoiler yemek heyecanı kaçırmak demektir. Ama G T A Vice City gibi yirmi senelik bir oyunda spoiler yiyince bir şey olmaz yani. Çünkü yediden yetmişe herkes oynuyor bu oyun. Yani çoğu insan oynar yani bu oyunu. Ben dahil herkes oynamıştır bu oyunu yani ömrü hayatında. Defalarca kez bitirmişliğimiz vardır yani. O yüzden bu oyunu herkes bildiği için sorun yok. Belki aramızda bilmeyenler varsa diye ben spoiler veriyorum. Şey yani spoiler vermemeye dikkat ediyorum. Ama ikinci serilerde, üçüncü serilerde spoiler veririm. Yani G T A Vice City'yi bitirdik diye de şey yapmayın hemen. Yeni video gelmeyecek mi demeyin. Seriler halinde paylaşıyorum zaten. Dur bir dakika, yine olmadı.
Lensin arkasından gelecek. Arkadan gelecek bile. Motosikletliler gelecek. Yok lan. Parayı çalacaklar. Hocam. Sorun niye gitmiyor ya? Normal gaza basıyorum.
Kız ben kendime deri mont aldım. <laughs> Bak.
Ve paramızı aldık. Daha doğrusu Ricardo Diaz'ın parasını aldık. Aynen kanka ya, teşekkürlerini götüne sakla. Hadi siktir git şimdi. Beyler bu arada Diaz'ın arabası burada kalmış. Diaz'ın arabasıyla ne yaparsanız yapın, araba hiçbir şekilde hasar almıyor. Orada bakla kalmış o lambaların orada. Vallahi aldım. Ve Cortez'in malikanesine geldik. Bakalım bizden ne istiyor. Gerizekalı. Oyunun en gıcık arabalarından birine bindik şimdi. Buna bak hele abi Allah aşkına ya.
Ne görevi lan bu? Diyorsan şehrin içinde görevi yok ki aman koyayım. Ne görevi lan? Ha, zaten şehir içinde değil bu görevde. Bu gerizekalı parayı yine arttırmış. Biz de kimin çalabileceğini tahmin ettik. Onları öldürmeden takip etmemiz lazım. Öldürmeden takip etme görevi işte. Şu takip görevi. Hey dostum, sakin ol, sakin ol. Bak. Hiçbir şekilde acele etmenize gerek yok. Sakin sakin. Bu görevin bir bug'ı var ama yani bug'ını da fazla kullanan yoktur. Sakin bir şekilde de devam etmek mümkündür. Tabi buralarda şey yapalım çünkü orada şey yapacağı için. Şimdi şuradaki B C Injection'a Infection. İşte her neyse işte. Biz de bunu sakin sakin takip edeceğiz. Onlar gitsin şimdi. Motosiklette yetişiriz. Hemen fail vermez zaten. En fazla gider yeniden görev alırız. Şuralardan falan gideceğim. Onlar size sıkıyor ama siz onlara sıkmayın. Sürekli sağa sola sağa sola yapmaya gerek yok. Yavaş gitseniz de zaten böyle kolay kolay ateş edemiyorlar. Şurada da armor var yine. Bu satın alınabilir mekanları, armor yerlerini, suikast görevleri yerlerini, gizli paket görevleri yerlerini falan filan, silah olan yerleri falan her şeyi bir video halinde göstereceğim. Seri bittikten sonra tabii ki de. Canımızı çoğaltmak için ondan sonrasında Armorumuzu iki yüz yapma, canımızı iki yüz yapabilmek için ambulans görevleri, polis görevleri, pizzacı görevleri falanı filanı yapacağız ve sonrasında da öyle bitireceğiz seriyi. Ondan sonra P L S başlayacak. P L S'deki bütün takımlarla oynadıktan sonra seri bitecek ve başka bir takımlar, ondan sonra başka bir takımlar, ondan sonra başka bir takımlar, sonra milli takımlar. Milli takımları da işte ligin sonu bitene kadar. Öyle öyle anladınız siz yani, bütün takımlarla oynayacağız. Bir videoda iki maç gösteriyorum onda. Geldik. İşte bitti. Buraya kadar takip ettik. Ve bitirdik. Burada da yine bir can var. Evet beyler, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.